İslam Makhachev'in en büyük hayallerinden biri çifte şampiyon olmak. Çifte şampiyon olması için welter siklete çıkması gerekiyor. Ama şu anda welter sikletin şampiyonu beraber idman yaptıkları Belal Muhammad. Yani kısaca şöyle diyebiliriz. Hayallerin önünde birlikte idman yaptığı Belal Muhammad duruyor. Tabi insanlar da İslam Makhachev'in Belal'le dövüşüp dövüşmeyeceğini merak ediyordu. Aslında İslam bu konuya Belal'le dövüşmek istemem, bu benim asıl tercihim olmaz diye söylemişti. Bu konu Belal Muhammed'e de soruldu ama Belal Muhammed bu konuyu dövüşmek istememden daha da ileriye götürerek büyük bir fedakarlık örneği gösterdi. Dedi ki ben onlarla idman yapıyorum. Birlikte ter akıtıyoruz, kan akıtıyoruz ve bana zor zamanlarımda çok yardımcı oldular. Bu yüzden kemer benim için önemli değil. Eğer İslam'ın hayali buysa ben welter siklet kemerini bırakırım ve bir üst siklete çıkabilirim diye söyledi. Bir üst sikleti değerlendirdiğim zaman Hamzat'ı bir kenara bırakırsak bana göre zayıf dövüşçüler var ve ben oradaki en büyük şampiyonluk adaylarından biriyim diye de eklediğini söylememiz lazım. Tabi Belal'in bu fedakarlık önerisi bazı konuları da yanında getirdi. Bu sportif açıdan ne kadar doğru, rekabetçi sporlarda böyle şeyler olmalı mı gibi tartışmalar gelirken bazı taraflarda bunun büyük bir fedakarlık örneği olduğunu ve büyük bir karakter göstergesi olduğunu söyledi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen bizlerle fikirlerinizi paylaşın.